Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız?
Bu o dev uçağı aldım.
Evet.
Çok büyük bir şey vardı. Onu görmemiştim marketten.
Evet. O gün nerede görmüştün? Ha, evet.
Marketten.
Hayır, televizyonda görmüştün. Orada da istemiştin bizden. Anne bunu alalım mı diye. Eğer görsek alabiliriz demiştim ya. Oh.
Ama bahçeye var.
Açabilir miyim? Evet, bantlarını açalım.
Çok güzel da bir tanesi artık
Evet, Mustafa Alp'in güzel, yakışıklı izleyicileri lütfen abone olmayı unutmayalım. Bildirimlerinizi açarsanız seviniriz. Çünkü video paylaştığımızda hemen görmek istiyorsanız. Çünkü emek veriyoruz.
çok güzel bir şeye benziyor. Ben merak ettim.
Evet. Yerli üretimmiş arkadaşlar. 3 yaş içeri uçak garajıymış. Açılıp kapanabilen bir gövdeymiş. Bakalım içinde araba da var mıymış acaba? Aa evet, araba ve
Bu hopta.
helikopter var. Ekstra biz yine kendi oyuncaklarımızı koyarız. Anneciğim ben bunu ne? Ha, makas varmış burada. Bir dakika.
Bir dakika da.
Makası açalım.
Ama çok zordu.
Niye?
Çok güzel, çok zor değil.
Tut annem kutuyu. Hı. Şimdi bakalım açılıyor muymuş. Deneyelim. Aa. Hı. Şimdi çıkarabilirsin istiyorsan anneciğim. Aa, neymiş bu?
Uçan şeyi kanadı.
Kanadı.
Aa, bir tane araba çıktı.
Araba çıktı. Mavi bir araba.
Bir tane yeşil araba.
Wow, yeşil bir araba çok güzelmiş ya.
Efe'deyken onu var Efe'nin.
Evet, Efe'ye de verebilirsin istiyorsan.
Yine bak koltuğun için bir şeye benziyor.
Evet, açılmıyor ama iyi çıkarmadın. Böyle yapabilirsin.
Galiba. Bu uçak çıktı.
Helikopter çıktı.
Tamam şey.
Aa, bunu çıkaramıyorum. Şimdi o. Kutusunu atmayalım. Oynadıktan sonra tekrar kutusunun içine koyalım. Olur mu anneciğim? Şimdi bunun yapılışına bakalım. Burada arkadaşlar Mustafa Alp yapacak. Bana ver anneciğim, sana yardım edeyim, olur mu? Ben açayım mı? Bir kere göstereyim. Sen bir daha hep yaparsın. Açsın mı anne sana? Belki zor açılıyordur, o yüzden dedim. Evet, zor açılıyor.
Arkadaşlar bu çok zor değil.
Bunu ben açamıyorsam bunu çocuk nasıl açacak? Heh. Evet. Arkadaşlar açtık. Burada ne varmış? Aa bak ilk önce stickerlarını yapıştıralım mı annem? Ha, kanatlarını takalım da ondan sonra. Kanatlarını nereye takacağız? Kuyruğunu takalım önce. Kuyruk. Kuyruk. Kuyruğu. O muydu?
Evet.
Bir bakalım mı anneciğim? Bu bence. Ama bunun bir parçası daha olması lazım. Heh. Bununla bunu birleştiriyoruz anneciğim. Gerçekten çok zor oluyor bir yandan çek bir yandan şey yap.
Evet.
Ucu ucu bekle.
Bunlar yapıyorlar.
Evet, neymiş takmışsın?
Onları takmaya çalışıyorum. Onun arkası vardı, ona takamadık.
Tamam dur, kanadını takacağım. Şimdi kanadını taktık. Arkadaşlar kanadımızı takıyoruz. Bunu da taktık.
Artık hayır takmadık.
Takacağım anneciğim, ben o kadar hızlı değilim yani. <clears throat> Burada bu nereninmiş? Parçaları bir bakalım.
Bak anne, arabanın için tadilat yapmış.
Burası ne? Bunları taktık. Ha, şu kenarına takılacak.
Anne bak, arabanın için tadilat yapmış.
Evet.
Vay anne, hoca da kayakta geldi.
Evet.
Wow. Hocayı tak. Aman. Sen, French, French.
Ay. Pek beğenmedim bu oyuncağı Mustafa.
Ben
Heh, biraz zor takılıyor.
birazcık istiyorum.
Evet, taktım. Bunu taktık. Başka nereye takılacakmış?
Onu takamadık.
Bu kanatlarda da sıkıntı var.
Onu takamadık, takamadık.
Takacağım annem. Ha, buranın mı? Ha, bu kapısı mı? Pardon. Evet. Opsi.
Bunu da takalım. Bir daha o şey sevdamıza döndük gibi.
Bence
Arkadaşlar Mustafa bir arada çok uçak hastasıydı yani. Aşırı bir uçak sevdamız vardı. Sonra dinozora dönüştü.
o
Ah, telefonu düşürdün annem.
onu sunu tıkıyordum da.
Tamam ama biraz bekle, sen takarız birlikte. Ben sana zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunu da takalım. Bu da önemli. Pek burayı beğenmedim çünkü takılmıyor. Bunu da taktık. Şimdi başka nereye takacağız?
Sonra
Tekerleri nerede?
teker
Hı. Teker aparatları nerede?
teker ayak burada.
Bu neymiş?
Bunun
Bu ne aşkım?
onu
Bunu nereye takmışlar ki?
şunlardan
Teker, teker, teker.
burada.
Tamam, bunu hastane şeyini. Bunlar neymiş acaba?
Burada.
Ha, şimdi bulduk. Ne olduğunu bulduk. Dur. Bunu bir takayım anne. Bunu da takalım. Taktık.
Küçük şey.
Tekerleri nereden takacağız? Yani bunları tutan bir şeyin olması lazım. Demirler falan yok mu? Ay, eksik parça oğlum. Biz bunu iade de edemeyiz. Şimdi Mustafa bu kalsın kalsın der durur.
Ne istiyorum da ama bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz annem. Demirleri yine yok.
Demirini yağdı yenisini ayırız. Ama anne bak uçakın için ne?
Bir de bunu buraya takıyoruz. Bir dakika annem. Bu neydi?
Bunu asma için şeydi. Kardiyatı.
Evet. Bunu da yaptık. Öbürü nereden ekleniyor?
Öbür saati
He, o şeyi de nasıl yapıyormuşsun? Mustafa kaydırak nerede? Mesela kaydırağını ver lütfen. Elindekini. Onu da buraya koyuyormuşsun. Tamam mı? Kapağına. Hı. Buradan iniş sağlıyorlarmış araba. Bunların stikerlerini de yapıştırabiliriz. Kutu içeriği diyor. Kutu içeriğinde tekerleri nasıl takacağız ki? Dur ben ona bakacağım şimdi. Neyi açmaya çalışıyorsun anne?
tamam.
Şimdi burada yapıştırma yerleri var.
Artık.
Stickerlar. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları yapıştıracağız. Neredeymiş? Bir anneciğim bir dakika. Bu ikinciye.
Birazcık da ben yapıştırabilir miyim?
Dur. Tamam, sana vereyim, sen yapıştır annem. Bunu da buraya anneciğim. Düz mü ama bakalım. Düz. Evet, buraya güzel bir şekilde. Şöyle. Mustafa bakmadan yapıştırmayı düşünmüyorsun değil mi anneciğim? Hı hı.
Bizim ikinci arabamız oldu.
Evet. Bunu da yapıştıralım. Yapıştırdık. Başka burada ne varmış? Yön. Yön içinde bir tane şuna takacak mısın anneciğim? Vereyim sana, sen takıver. Arkadaşlar böyle çok zor oluyor benim için.
Ben daha güçlendiğim için ben yapabiliyorum.
Evet. Bunu da böyle yapıştır. Hadi sen öbür tarafına yapıştır bunu. Bu bölümü. Bakayım. Mustafa bunu buraya sen tak.
Çıkamaz. Çok güzel.
Eşit şekilde yapıştır.
Anne bir tane burada oldu bak. Böyle bir.
Başka nereye yapıştıracakmışız? Ha. Bir de böyle buraya yapıştıracağız. Ay ne kadar zormuş ya.
Bunu tamam buldum. Ama karşıya yapıyorum.
Arkadaşlar bitirdik. Taktık böyle her şeyini. Bir tekerleğini takamadık. Onu babamızın takması lazım. Biraz güç istiyor. Mustafa Alp kaydıranı takacak şimdi. Taktın mı anne?
Tıkamadım.
Yardım edeyim mi?
Ben çok güçlü.
Tamam. Takayım anneciğim istiyorsan.
Yaptım, yapamadım.
Bir tarafını takmışsın, bir tarafı kalmış. O yüzden. Taktım şimdi. Şimdi arabalarını oradan uçurabilirsin. Buradan işte çıkar mesela, koy oraya arabalarını. Şu kapağını da bir açalım. Bakın buradan da çıkıyor.
Sana da çıkmadı.
Tak o zaman anneciğim.
Of, çıkmıyor. Şimdi tak.